<laughs> İşte geldik. Nasıl? Bence güzel. Pikniğimizi burada yapabiliriz. Okey. Hey, bu bitti. Ah. Hey, ileride çöp kutusu var. Ha? Ah, çöp kutusu varsa toparlayan birileri de vardır. Boş ver. Ha, bu da bitti. Evet, bir bakalım. Kargolar burada hazır. Peki bu kargolar nereye gidecek? Japonya, İngiltere ve Fransa mı? Aa, mesafeler bayağı uzun. Bunları bence en hızlı jet götürür. Anlaşıldı. Görev için hazırım. O halde kargoları yüklüyorum. Evet jet, hepsi bu kadar. Sana iyi uçuşlar. Teşekkür ederim. Kule. Kalkış izni verildi. İyi uçuşlar. Bu piknik çok iyi oldu, ne dersin ha? Bence de. Of, akşam olmaya başladı. Bence gidelim, ne dersin? Olur. Hoppa. Hadi gidiyoruz. Peki ya burası? Bir şey olmaz, birileri gelir toplar. Peki. Uy, uy, au. Oo. Harika Kanatlar Havalimanı'na sesleniyorum. Yol üzerinde geçtiğim ormanın üzerinde küçük bir yangın var, bilginize. Beni duyabiliyor musunuz? Tamam.
Anlaşıldı. Gerekli koordinatları aldım. Hemen araçları oraya yönlendiriyorum.
Evet. Yangın söndürüldü. Doğadaki çöplerin bir an önce toplanması gerek.
Evet arkadaşlar, kısa bir bilgilendirme. Doğaya attığımız pet şişe ya da cam şişe ya da metal kutular ya da herhangi cam kırıkları, özellikle güneşli ve rüzgarlı zamanlarda bütün bu atıklarımız doğada tutuşabilecek olan kuru otlar, kağıtlar, her şeye bu şekilde mercek etkisi yaparak tutuşmasına neden olur. Evet. Bu yüzden kesinlikle çöplerimizi doğaya atmayalım. Hoşça kalın. Bu çöpler toplansın.